Herkese merhabalar. Bugün sizlere tekrardan bir böyle araba tanıtım videosuyla birlikteyiz. GTA 5'te yeni bir araba geldi. The Cayo Perico ile birlikte. Şu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Ve ayrıca bir bilgi daha vereyim. Şu anda oyunda kar yağıyor. Tarih 22.12.2020. Bunun modifiyesini yapalım. Bakalım nasıl bir arabaymış. Testini yapalım. Yanlış bastım. Aslında modifiyeyi burada yapalım. Neyse gidelim şeyden custom yapalım. Hem şeyini de görmüş oluruz. Sürüşünü şeyini. Bakalım nasılmış. Böyle bir araba. Fena değil. Fena değil. Dışarıda kar olduğunu söylemiştim. Ahanda böyle bir kar var. Aynı şekilde bana da eşlik eden arkadaşlar var. Oo, fena fenasın. Fenasın. Öf. Karı özlemiştik. Karı özlemiştik. Güzel oldu. Değişiklik geldi oyuna. Bir hafta falan sürüyor en fazla. Bilmeyen var ise. Evet kar evet kayıyor şu anda. Kayıyor. Yani bu kötü sürüşümden değil. Tamamıyla arabanın kaymasından dolayı, çünkü kar var dışarıda. Anda böyle. Tamam. Tamam. Lan çek şu Volkswagen'u. Hemen bir modifiyesini hızlı bir şekilde bakalım nasıl, neler yapılabiliyor. Önce bir repairleyelim. Armorlarımızı fullleyelim. Brake'lerimizi fullleyelim. Bumper, front bumper'da ne varmış? Ön şeyde karbon yapabiliyormuşuz ya da ilk rengini verebiliyoruz ya da ikinci renk diyorsun. Yani biz normal düz klasik yapacağımız için karbon yapmayız. Primary Super Splitter. Süper bu. Bu fark ne? Mert, Primary Splitter ve Primary Super Splitter arasındaki fark ne?
Yandan bak.
Yanlara mı bir şey ekliyor?
Tam ön tamponun yanlarına bak.
Ha, tamam. Tamam, okey. Birinde şöyle bir şey yapıyor, birinde böyle yapıyor. Aa, karar veremedim. Yani. Süper yapayım. Farklı bir şey. Bakalım buna ne ekleyelim. Bu güzelmiş. Focus Diffuser. Bak bu da güzelmiş. Farklı. Bayağı bir seçenek eklemişler bu arabaya.
Öf. Bayağı bir seçenek eklemişler lan arabaya. Ya bu. Ya da bu. Şunu yapacağım ya. Çok farklı böyle design. Hoşuma gitti. Olsun. Engine'imizi fullleyelim. Egzozumuza bakalım ne gibi değişiklikler konulabiliyor. Ya bu pek güzel. Stone'u pek sevmedim bunu ya. Normalde ben stok kalsın isterim ama buna belki krom koyabiliriz. Mavi güzel durmuyor. Ya da alüminyum. Alüminyum da farklı bir şey tatıyor. Aslında beyaz renk yapılabilir araba. Beyaz rengin üzerine alüminyum da böyle sırıtmaz. Öyle bir şey olabilir. Chrome triple, alüminyum triple.
Mert bak çarp.
Bak bu da olabilir. Ama bir tık daha büyük olsa şu iki büyük mü? Üç küçük mü? İki büyük ya.
Sadece W basıyorum. Sadece W basıyorum.
Hood. Bakalım Hood'da herhangi bir değişiklikler olabilir.
Ah be.
Olabilir abi.
Burak çıkayım mı şuraya?
Şunu ekleyebiliriz aslında. Primary Rice Fins. Race, race, race.
Ben ortama geçtim.
Bunu ekledim ya. Güzele benziyor. Horn eklemiyorum. Sevmiyorum horn. Ben beyaz istiyorum bu arada. Kararımı verdim. Araba beyaz istiyorum. Zaten dışarıda da kar var. Güzel olur. Beyaz, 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 pink, green, blue, white. Zaten white şeyde. Livery'i de ekleyebiliyormuşuz buna. Farklı bir araba yapılabilecekse livery olabilirmiş aslında. Ama ben livery yapmayacağım abi.
Mert çarpayım mı?
Bu ne? Mirror'lar. Aynalar. Stok kalsın ya, bunu ellemiyorum. Plakamızı hemen 34 KG Kadir Gümüş 42 34'ümüzü aldık. Yellow and Black'imizi tabii ki de her zamanki klasik çaktık. Panel. Oğlum bayağı bir seçenek varmış bunda ha. Şunu yapacağım ya. Primary color. Buna metalik. Metalik. Buna metalik gider. White, silver. Aslında silver da güzel duruyor.
Silver da güzel duruyormuş.
Şu hareketi çok sevdim.
Ice White. Silver mı Ice White mı? Ice White güzelmiş ya.
Benim çeviri ver be.
Aldım.
Çevir beni.
Secondary color.
Evet. Çevirdik, adam patlattı.
Metallic. Bu tekerleklerin rengi. Gene buna da Ice White bu arada ya. Güzel gider buna. Öf, fena oldu abi, bembeyaz. Hoşuma gitti. İç rengi de graphite. Gene Ice White yapalım, bu da bembeyaz olsun abi araba. Güzel duruyor. Roof. Buna ne ekliyorsun sen? Okey, buna pek bir şey eklemiyorsun. Stokta ne var? Düz. Buna bir çizgi ekliyorsun ortalarına. Bunun ortasında bir siyahlık koyuyorsun. O siyahlık güzel duruyor mu bu arada? Fena durmuyor aslında. Karbon ama karbondan yapmadım ki ya arabayı. Ne oluyor lan dışarıda? Aslında güzel bir detay katıyor ya. Bir karbon katsam mı arabaya? Şöyle. Üstünde bir siyahlık koydum lan bu arada. Güzel bir detay kattı. Skirt. Bak bu güzelmiş. Bu da fena değilmiş. Olsun. Spoiler. Tamamdır Poyraz'cığım. Poyraz Steam'imi imzalar mısın aldı. Bu arada aynı zamanda twitch.tv/cptsilvertv kanalında canlı yayındayım. Orada yapıyoruz bunları. Bu çok kötüymüş ya, bu güzel değil. Bak böyle bir spoiler olabilir. Ama bunun şu kanatları beyaz.
Mert sen teşekkür ederim.
Böyle olsun. Süspansiyonu bas. Bu neymiş? Tail fins. Tail fins ne lan? Ha, üstteki. Şu üstteki küçük şey. Tamam, böyle olsun. Transmission full'le. Turbomuzu tak abi. Lastikleri ellemiyorum. Her zaman bu arabaların lastikleri, stokları iyidir. Sadece tire bulletproof patlamayan lastik. Bir de white da zaten varmış. Ellemiyoruz ona da. Window'lar siyahlaştıralım. Bu kadar. Bakalım arabamıza.
Siz ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Ameleler. <laughs> Oha! <laughs> Bir arabanın sürüşüne bakayım, geliyorum. Bu arabayı kim koydu lan buraya? Araba böyle oldu beyler. Bayanlar.
2v1 mi dalıyorsunuz lan?
İçten de görüntüsü böyle. Böyle bir video olsun.
Salon.
Arabanın gidişini göstereyim şöyle. Kar yağdığı için pek anlayamayacağız ama ben bu arabayı alır mıyım? Arabaya çok fazla şey konulduğundan dolayı, böyle seçenek konulduğundan, güzel modifiye yapıldığından dolayı alınabilir. Tavsiye ederim. Güzel araba. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.